8 Mayıs Perşembe. Vakıflar, İnsanı İhya, Toplumu İnşa. Üç şey ölüyü mezara kadar takip eder, ikisi geri döner, biri kalır. Ailesi, malı ve ameli onu takip eder, ailesi ve malı geri döner, ameli kalır. Vakıflar, İslam toplumunun dini mabetleri, kültür mahfilleri, sosyal alanları, sivil toplum kuruluşlarıdır. Gerek siyasal ve sosyal, gerek dini ve kültürel alandaki varlığıyla geniş bir yelpazeye sahiptir. Sosyal hayatın en önemli sacayaklarından olan sivil toplum örgütlerinin yerini İslam toplumunda vakıflar almıştır. Özellikle sosyal ve kültürel anlamda büyük bir boşluğu dolduran vakıflar, yalnızca Allah rızasına dayalı hayır işleriyle yetinmemiş, şehirlerin kurucu ruhu, ekonominin lokomotifi, sosyal hayatın dinamik gücü olmuştur. Osmanlı döneminde imparatorluğun ekonomisinin %25'ini vakıflar karşılamış, eğitim, kültür, sağlık gibi alanlarda da büyük hizmetler yapmıştır. Vakıflar kuruldukları yerlerin şartlarına göre orada yaşayanların gelenek, görenek, zevk ve meşreplerine uygun olarak kurulmuştur. Özellikle İslam'ın hayır hasenat anlayışı çerçevesinde bireyin ve toplumun sorunlarını çözmek, bir ihtiyacını gidermek üzere kurulmuş, binlerce yıldır varlığını devam ettirmiştir.